Sniper'ı düşürdüm.
Beyler bayanlar selamlar. Bir başka Call of Duty oynanış videosunda hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız ya da şu ana kadar abone olmadıysanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Bu videoda kullandığım silah eklentilerini ise şu an ekrana yansıtıyorum. Eğer daha sonrasında da kullanmak istiyorsanız yine aşağıda paylaşacağım. Diğer linkten de ulaşabilirsiniz. Neyse haydi geçelim videomuza.
Olmaz abi.
Hoş o kazandığın para ne kazanıyorsun ki o reklamdan? Bir şey gelmez tahminimce.
O gizli bilgi.
Evet.
Ha işte. Bu YouTuber'lar çok kazanıyor. <laughs>
<chuckles>
Aha self. Çok güzel oyun başından.
Ben Ozan'ı takip ediyorum. Ölürsem Ozan da ölür. Ulan beğenmedi, bir daha geri bıraktı. Ben silaha bakana kadar.
<laughs>
Bende adam var. Bir saniye, bir saniye.
Var mı ikinci evi?
Bende yok.
Benim var, benim var, benim var. Kimde var abi ev?
Bende yok.
Biri down Ozan.
Ben açtım abi.
Bir tane daha down.
Öbürü. Öbürü de geliyor.
Down çatı.
Down mı?
Geliyor karşında.
Tamam. Aşağısı var.
Bir tane daha geldi, bir tane daha geldi.
Ondan armor alacağım abi.
Abi şey. Armor yok.
Eyvallah. Bu daha kalabalık aşağısı. Dikkat et Emrah.
Aşağısı var evet. Binadalar. Bir tane de poliste mi var? Yok.
Birisi havada gözüküyor şu anda.
<coughs> Havada havada.
İki kişi havada. Evet.
Geliyor onlar ya. Cesedine geliyor. Ha bak. Iy.
Ay. Diğeri şurası da. Hazır ol. İşaretleyemedim.
Gördüm gördüm. Bir daha bir.
Adam.
Adamlar burada. Konuşamadım bu arada, kusura bakma.
Gördüm gördüm de.
Şurası armor'ı kırık.
Dikkat et dikkat et.
Pozisyon değişiyorum arkaya doğru.
Değiştir değiştir değiştir.
Furkan bunlara yavaş oyna. 4 kişiler ve UAV'miz yok. Sallan kafana göre bir yerde.
Arka sıkıyor, arka sıkıyor. Gir içeri, içeri gir, içeri gir, içeri gir.
Aa. Öbür taraftan giriyorum ben.
Üst katta, üst katta.
Gelecek onlar.
Burada. Armor off.
Bekle, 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 bekle. İki tarafı basıyorlar abi. İki tarafı da aşağıya görüyor şu anda.
Tamam biz yukarıda bekleyelim o zaman.
Geldi aşağımda.
Başka artık yok.
Aşağı geleni öldürdüm. Yukarısı geliyor.
Bize bir UAV lazım abi.
Ben yukarı bakıyorum abi.
Yukarı çıkıyorum tekrardan.
Gel UAV alalım. UAV açalım.
Tamam çık.
Yukarıya alalım şimdi.
Yakındalar. Öbür taraftan çıkıyorlar sanırım.
Çıkıyorum yukarı.
Attım para.
Ölme, geliyorum.
Şu çatı.
Açtım abi UAV sana.
Altımızda var.
Gelelim mi yardım arkadaşlar?
İyi gibiyiz. İdare ederiz şu anda da. Emrah gel. Şu çatıya atlayalım.
Altımızda var, geliyor. Gel dur dur, altımızdaki gelecek buraya.
O sende.
Bende değil abi, öldüm.
UAV varsa şu an mükemmel olur. Beyler.
Şimdi bitti. Açamıyorum. Geldik geldik, biz backup'a geldik. Selamun aleyküm lan.
Aç abi UAV'yi.
Ha, oradalar mı onlar?
Yan çatı da kırmızı dolu.
Tamam. Her kata dikkatli bak.
Benle aynı hizadalar.
Her kata dikkatli bak.
Benle aynı hizadalar. İki farklı taraftalar. Haberiniz olsun.
Tamam. Bounty'ye gidiyorum abi.
Şurada adamlar vardı. Oynarken dikkat et.
Evet.
Adam altta altta altta.
Ah aşağı atladım Ozan abi, burası sende.
Ya.
Ne kadar altta? Direkt sende mi?
Yok, direkt bende. Ya abi nasıl yakalandım ya?
Kapatalım, ghost alalım bir yandan.
Geçiyorum.
Astro drop dedi abi.
Aldım. Aldım.
Umutsuz vaka.
Kim sıktı sniper?
Sağdan bir...
Adam düştü.
Sniper'ı kim sıktı? Sniper'ı kim sıktı?
Ben değil.
Sağa yakın, sağa yakın.
Evet evet evet. Kesiyor kesiyor.
Beni düşürdü abi. Beni düşürdü orası.
Beni de düşürdü lan.
Ben de birini düşürdüm.
Zırhları kırık. İki tane.
Abi siz öldünüz herhalde.
Şuradan belki alabilirsin abi. Ben şu an tam safe'im.
Sniper'ı düşürdüm.
Koş direkt.
Sol da var.
Maskem var, maskem var.
Sol aynı hiza. Bunlar
Sol öldü.
ya rezlemeyecektik.
Safe içi var bir tane. Şuralarda.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Rezlemeyecek.
Your teammate is in the gulag now. If they survive, they redeploy.
Jailbreak bize aktif olmayacak.
Your teammate is in the gulag now.
Emrah ne durumdasın orada?
If they survive, they redeploy.
Yani benim gördüğüm kimse yok ama yine de şu şeyin arkasına geçmeye çalışıyorum.
Ay ay bu tarafa geldi, bu tarafa geldi tamam. Var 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 orada tamam.
Enemy UAV overhead. Your teammate is redeploying. Stand by.
Bekle bekle bekle, daha fazla gitme. O tarafta da birileri var.
Geliyor lan geliyor. Kaç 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 kaç.
Your teammate was broken. They're no longer with us.
Ben geliyorum arkadaşlar.
Enemy soldier incoming.
Cesedime düşeceğim. Oo, biraz zor.
İki down'um var burada.
Onda al, stun var onda.
Burada var başka. İşaretledim.
Geldim geldim geldim.
You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done. Beat them down or capture the objective.
Kurtaramadım ya Ozan.
Olsun olsun.
Var mı kaçan?
Going back to the front line. You've earned it.
Aslanım benim.
Geldim beyler.
Heartbeat'im yok. Nerede olduğunu görmüyorum.
Çekelim bir an önce abi.
Parayı bıraktım.
Hoş abi.
Ay öldüm ya. Pencereye takıldım.
Ben de öldüm abi galiba.
Friendly drop back out.
Allah'ım.
Yo ben çıktım.
Birisi benim önüme geçti orada, blokladı. Abi şurası kaynıyor.
Abi sağ taraf fena.
Şurası geliyor. Açıkta hepsi.
Abi hiç mermim yok benim. Emre abi mermi atabilir misin?
Gas is closing. Get to the new safe zone.
AR attım arkama.
Eyvallah.
Orası bitti mi? Geriye döndüm. 50 metre tam önüm. Bu taraf.
O abi 19 metre tam önüm aynen.
Leş.
Zırh alabilirim beyler. Sıfır zırhım.
Abi bir tane vardı onu bastım.
Adam açıkta.
Ha, oynayamayız onu. Üstten oynayacağız.
Ah, şöyle bir artistik hareket deneyeyim dedim ama. Ben sallandım burada. Zırhını yedim onun. Düşürdüm.
Ben de birisinin zırhını yedim.
Düşürdüm.
Birini düşürdüm.
Bir tane daha düşürdüm. Selfleri var, selfleri var. Bas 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 bas.
Bounty target is down.
Evet abi.
Well done.
Bura bitti.
Allied UAV overhead.
Aynen.
Şurada. Zırhını yedim.
Yakın düştü mü? Ona göre oynayacağım.
Yakını bilmiyorum. Ona sıkmadım. Üstümüz de var, ona dikkat edin.
Düşmemiş abi.
Burayı aldık ya.
Helikopter aldı.
Tara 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 tara.
Down.
Zırhını yedim, zırhını yedim. Tara abi.
Down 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 down. Down da niye ölmedi?
İçerideki self olabilir abi. İçerideki self olabilir.
Şurayı unutmayın. Şurayı unutmayın.
Cluster yedik. Wipe geldi. O zaman loadout var.
Abi adam şurada, karşıda.
İşaretledim yerini.
Abi geçsenize buraya. Buraya geçsenize abi. Çok açıksınız.
O zaman gel loadout'ını çek. Burada bir sürü loadout var ama.
Ay ölüyordum az daha, salaklığa bak. Arkasını düşürdünüz mü? Loadout'un arkasını.
Hı hı.
Biri down abi.
UAV açalım abi varsa.
Bende yok.
Tamam, loadout arkasından.
Tren mi?
Loadout arkasından. Self basıyor. Teşekkür ederim Ömer.
Burada.
Şurada var abi bir tane.
Armor off.
Armor yok. Lan tren. Allah cezanı vermesin tren. Tren yaktın beni tren. Biri down abi.
Yeşilden yiyorum.
Loadout'un dibinde down. Arkadaşı da orada bir yerde.
Oyun dondu herhalde. Yok donmadı.
Bunu öldürdüler herhalde.
Okey.
Abi bunu öldürdüler.
Y'ye basıyorum size.
Arka.
Arka mı?
Evet tepem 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 beyler.
Evet abi.
İki kişi var orada, haberiniz olsun.
Tamam, ok onlar. Kaç gördünüz?
Ben iki.
Ben bir gördüm.
İki.
Ama fazla.
Net iki Ömer. Yani fazla da olabilir. En az iki.
Killcam'de ne gördün abi?
Bir ama başka sesi de vardı yanında. İki kişi sıkıyordu.
Aa bu... Oha. Selfie'm var benim. Devam edin siz.
Aşağısı 2, aşağısı 2, aşağısı 2.
Abi.
Armoru kırık. Helal. Safe'im abi böyle ben.
Birisi öksürüyor.
Evet.
Senin orada.
Biz mi öksürüyoruz?
Hayır.
Yok abi. Senin orada bir yerde.
Furkan sen mi öksürdün acaba?
Yok be ben öksürmedim.
Evet burada.
Aşağıdalar şimdi.
Armor'un var mı lan senin?
Armor atarım abi, 2 tane attım.
Sentinel olay değil.
Ya burası sıkı. Aa açıkta adam.
Bak bakalım. Duvardan niye
Allah
Armorlarını yediler.
yemiyor bu?
Allah.
Onların yeri çok güzel.
Aa!
Down biri.
Ömer gaz masken de var. Soldan.
Yok abi, öyle bir flank olmaz.
Bir tek orası kaldı abi.
Ne yapıyorsun lan?
Oh!
GG.
Elinize sağlık. Tertemiz.
Mermim yetse orada düşmüyordum bile, biliyor musun?
Aynen. Aynen. İzledim orada da. Bir tane daha mermin olsaydı eğer net almıştım.
Düşmüyordum.
Güzel oyun.
Evet, fena bir oyun olmadı ama hasarla da veç çok iyi olmasa da arkadaşlar idare eder bir oyun oldu ama güzel takım oyunu çevirdik, düştük kalktık, ikiye ayrıldık falan. Güzel oyun oldu. Neyse, bu oyunun hatırına abone olmayı unuttuysanız tekrardan abone olabilirsiniz aşağıdan. Geldiğiniz, izlediğiniz için çok sağ olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.